Sen ne güzel bulursun gezsen Anadolu'yu.
Evet değerli dostlar, herkese merhabalar. Şu anda Karadeniz'in incisi Şile'de bulunmaktayız. Şile'de bulunan çok güzel bir deniz feneri var ve dünyanın aktif en büyük ikinci deniz feneri olarak geçer. Ve bu deniz feneri yaklaşık otuz beş milden görüntüsü görülebiliyor. on beş saniyede bir beraber geçen gemilere yol gösteriyor. Uluslararası standartlarda birinci sınıf deniz feneri olarak geçer bu görmüş olduğunuz deniz feneri. iki bin dört yılında müze haline getirilerek faaliyet göstermeye başladı. Ve tarihi değeri oldukça büyük. Kırım Harbi'nden Karadeniz'den İstanbul Boğazı'na girecek gemilerin yollarını bulabilmeleri için yapılmış bu fener Boğazlar civarında bin sekiz yüz elli altıda yapılmış ve faaliyete girmiş. Taş yapısı itibariyle Türk mimarımız tarafından imzası olan bir deniz feneridir ve Fransa'da Paris'te Barbier fabrikasında yapılmış bu görmüş olduğunuz deniz feneri ve bin sekiz yüz elli dokuzdan altmış yılına kadar yapıldıktan sonra Fransız Fenerler İdaresi tarafından işleme koyulmuş bu güzel fener. Ve şu anda Şile'nin sembolü on dokuz metre yüksekliğinde ve aşağıda göreceğiniz buradaki yükseklik ise yaklaşık altmış metreden oluşmakta. Gerçekten inanılmaz güzel bir manzarası var bulunduğumuz bu noktadan. Aynı zamanda karşı tarafta ise, e, Şile'nin simgelerinden bir tanesi olan kalesini görüyoruz. Turlara Şile, Kerpe, Kefken turuna bekliyoruz. Görüşmek üzere.